Evet sevgili öğrencilerimiz, değerli arkadaşlarımız, merhabalar, hoş geldiniz dersimize. Video dersimizde üreteçlerin bağlanmasını sizlere kütür kütür anlatacağım arkadaşlar. Üreteçlerin seri bağlanması tanım: en az iki veya daha fazla pillerden birinin pozitif kutbunun diğer pilin negatif kutbuna gelecek şekilde bağlanmasıdır. Yani bu pil sayısı 2 olabilir, en az arkadaşlar daha fazla arttırabilirsiniz. Bakın birinin artı diğerinin eksi, birinin artı diğerinin eksi şeklinde bağlanmasıyla oluşan sisteme biz ne diyoruz? Üreteçlerin seri bağlanması diyoruz. Seri bağlı üreteçlerde dikkat etmemiz gereken noktalar şunlardır. Üreteçlerin iç dirençleri var mı yok mu arkadaşlar? Eğer iç dirençleri varsa R eş bulunurken iç dirençleri dikkate almak zorundayız. Örneğin burada tüm pillerin uçları arasında potansiyel fark veya toplam olmak üzere her bir üretecin geriliminin ayrı ayrı toplamına eşittir. Yani V toplam V1 artı V2 artı V3'tür. Eğer gelelim eşdeğer direncin bulunmasından arkadaşlar. Bakın 3 tane direnç R1, R2, R3 eşdeğer dirençtir. Seri bağlıdır. Dolayısıyla R1 artı R2 artı R3'tür. Ve yine aynı şekilde bakın görüyorsunuz. Üreteçler de arkadaşlar dirençleri seri bağlıdır. Dolayısıyla her bir üretecin iç direnci R1, R2, R3 olduğunda ilave ediyoruz. R1 artı R2 artı R3 ile buluyoruz. Eğer iç direnç ihmal ise arkadaşlar yazalım buraya. İç direnç şöyle diyelim. İç direnç ihmal ise arkadaşlar belirtmemiz gerekir. İhmal ise R1 artı R2 artı R3 toplamı sıfırdır. Bu durumda arkadaşlar devrenin eşdeğer direnci R eş ne olur? R1 artı R2 artı R3'e eşit olur. Soruları dikkatli okuyalım. ÖSYM bazen ihmal ediyor, bazen etmiyor. Şimdi arkadaşlar şunu belirtmem gerekiyor. Seri bağlı üreteç sayısı arttıkça her bir üretecin devreye verdiği akım miktarı artacağından artan pil sayısı kadar ömür de azalır arkadaşlar. Yani pillerin ömrü kısalır. Yani biz ne kadar fazla pil kullanırsak seri bağlı piller arkadaşlar o kadar da ömrü azalacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar TV kumandası gibi cihazlarda kullandığımız piller paralel bağlıdır. Çünkü pil ömrü uzasın diye veyahut da oyuncak pilleri dikkat ederseniz genelde paralel bağlıdır. Üreteçlerin paralel bağlanması. Tanım: 2 veya daha fazla pilin pozitif ve negatif kutuplarının ayrı ayrı kutupu olacak şekilde birbirine bağlanmasıdır arkadaşlar. Yani aynı kutuplar, bakın dikkat edelim, eksi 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 birbirine bağlanmış, artı kutuplar da birbirine bağlanmış. İşte bu tarz bağlamaya biz ne diyoruz? Paralel bağlanmış üreteçler diyoruz. Yine aynı şekilde niye dikkat edeceğiz? Paralel bağlanmış üreteçlerde iç dirençler var mı yok mu arkadaşlar? Buna dikkat edeceğiz. Paralel bağlı üreteçlerin bazı özellikleri var. Nelermiş bunlar? Pil sayısı arttıkça üreticinin devreye verdikleri akım azalır arkadaşlar. Bu şu anlama gelir. Pil ömrü uzar. Ne kadar fazla paralel bağlarsanız pil ömürleri o kadar artar arkadaşlar. Pil sayısı arttıkça piller daha uzun süre kullanılabilir.
Piller özdeş olmazsa eğer, örnek vereyim, V1, V2, V3 potansiyelleri birbirine eşit değilse, farklıysa arkadaşlar bu durumda pillerin ömürleri çok kısa olur. Kullanışlı pil sistemi meydana gelmez. Yani biz paralel bağladığımız pillerin eşit potansiyeli olmasına ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Gelelim sisteme. Bakın bir iki farklı sistem gösterdim. Bir normal pilli, bir de üreteçli arkadaşlar. Kutuplu. Bakın bu pil şeması ve lamba, yani dirençli bir lamba var. R dirençli. Burada daha bakın farklı şekillerde göstermiş bulunuyoruz. Şimdi arkadaşlar 3 paralel bağlı 3 pilin uçları arasında potansiyel var ve toplam V1, V2, V3'e eşittir arkadaşlar. Yani burada toplam sistemin potansiyeli her bir üreticinin gerilimine eşittir. Yani V1 eşittir, V2 eşittir, V3 nokta nokta Vn'dir diyebiliriz. Zaten biz böyle bir sistem kuracaksak üreteçlerin potansiyellerini eşit almak zorundayız. Yoksa pil sistemin ömrü pek fazla uzun olmaz. Dolayısıyla burada arkadaşlar üreteçler iç dirençleri R1, R2, R3 eşittir R olsun. Burada R eş R bölü 3'e eşittir. Eğer ne kadar pil sayısı arttıkça arkadaşlar, örneğin çok fazla pil bağlı ise R bölü arkadaşlar N şeklinde yazabiliriz. N tane pil varsa yazalım buraya. N tane pil bağlı ise, bunu belirtmek zorundayım. Bağlı ise. Devrenin eşdeğer direnci arkadaşlar, bir tane bakın burada lamba var. R eşittir lambanın direnci artı üreteçlerin iç dirençlerinin eşdeğer direnci R bölü 3'tü. Burada 3 tane pil bağlı olduğu için R artı R bölü 3 olur. Lütfen buna ne yapalım? Dikkat edelim. Paralel bağlanacak pillerin potansiyelinin eşit olmasına ne yapalım? Dikkat edelim. Eşit olursa ancak pil uygun kullanışlı ve uzun süreli kullanılabilir hale gelir arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Üreteçlerin seri ve ters bağlanması var arkadaşlar. Dikkat edelim, K ve L noktalar arasında iki tane üreteç bağlanmış. Eksi artı artı eksi. Seri bağlı üreteçlerin aynı kutuplar birbirine bağlandığı için arkadaşlar K ve L noktalar arasındaki potansiyel farkı V1 eksi V2 mutlak değer şeklinde bulunur. Yine aynı şekilde K ve L noktalar arasında 3 tane üreteç bağlayalım. Bakın eksi artı eksi artı, bakın bu şu ikisi gördüğünüz gibi farklı kutupları bağlanmış. Bakın üçüncü pil ikinci pilin aynı kutbuna bağlanmış. Dolayısıyla burada V1 artı V2 ve 3 nolu pil ters bağlandığı için eksi V3 şeklinde mutlak değerini alarak K ve L noktaları arasındaki potansiyel farkı ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Şimdi değerli gençler, burayı anlamamış olabilirsiniz ama ben bununla alakalı geniş ayrıntılı örnekleri çözerek olayı size daha iyi ayrıntılı anlatacağım. Yine önemli bir kavram var. Üreteçlerin tükenme süreleri arkadaşlar. ÖSYM'de ara sıra karşımıza gelebilir. Bir üreticinin ömrü üzerinden çekilen akıma bağlıdır.
Bakın bir üreticinin ömrü üzerinden çekilen akıma bağlıdır. Bir pil sisteminde arkadaşlar herhangi bir pil üzerine akım geçiyorsa ve bu pil ömrü biterse, pilin ömrü biterse bu pilin üzerine akım geçmeyeceği için arkadaşlar sistemin ömrü de bitmiş olur. Eğer anakol akımı üzerindeyse. Dolayısıyla üreteçlerin ömürleri içinden geçen akım ile ters orantılıdır. Yani biz bir sistemdeki pillerin ömrünü kıyaslarken arkadaşlar neye bakacağız? Üreteçlerden çektiğimiz akımları kıyaslayacağız. Üreteçlerin ömürleri içinden geçen akım ile ters orantılıdır. Üreteçlerin ömürleri ürettikleri güç ile ters orantılıdır. Eğer güçle kıyaslıyorsanız ileride göreceğiz, gücü P eşittir IV'den bulunur. Yine Q eşittir IT'den yani bir sistemden geçen, bir kesitten geçen yük miktarı neydi? Daha önce gördük. Q eşittir I çarpı T'dir. Buradan T süre olduğunu biliyorsunuz. T'yi çekersem Q bölü I bulunur. Yani bir pilin ömrü Q bölü I ile tükenme süreleri bulunur. Eğer kıyaslamak istiyorsak. Yani birçok yöntemle bulunabilir olduğunu burada ne yapmış oluyorum? Ben size göstermiş oluyorum. Pillerin uzun süre kullanılabilmeleri için sistemlerde paralel bağlanırlar. Seri bağlarsanız pil ömrü sistemdeki pillerin ömürleri kısa olur değerli öğrencilerimiz. Şimdi bakın burada çeşitli şekillerde pil sistemleri aldım. Birinci pil sistemi, ikinci pil sistemi, üçüncü pil sistemi, dördüncü pil sistemi. Dört tane sistemin arkadaşlar ne yapayım ben? Lambaların yanma ömürlerini kıyaslayayım. Ya hangi lamba daha uzun süre yanar? Bakın lambaların parlaklığıyla lambaların yanma süreleri çok farklı kavramlardır. Lütfen bu ikisini karıştırmayalım arkadaşlar. Pillerin çalışma sürelerini arttırabilmek için paralel daha parlak yanmalarını sağlamak için arkadaşlar seri bağlanırlar. Bakın bu önemli bir kavram. Pillerin ömürlerini arttırabilmek için paralel bağlarız. Ancak veyahut da lambaların arkadaşlar lambaların daha uzun süre yanmasını sağlamak için pillere paralel bağlarız. Lambaların daha parlak yanabilmesi için arkadaşlar sistemde devrede pilleri seri bağlarız. Şimdi bakın bir tane pil ve iki seri bağlı iki lamba sistemi var. Bir tane pil paralel bağlanmış lamba sistemi var arkadaşlar. Her birinin dirençlerinde R diyelim. Kıyaslayabilmek için R diyelim, R diyelim. Yine lambaların dirençlerine R diyelim. Şimdi arkadaşlar bakın özdeş pillerden meydana gelsin arkadaşlar. Potansiyeli V olsun, potansiyeli V olsun. Her birinin potansiyeline V diyelim, V diyelim, V diyelim. Ve şimdi lambaların yanma sürelerini ne yapalım? Geniş kapsamlı şekilde kıyaslayalım değerli arkadaşlar. Şimdi burada dikkat edecek olursanız arkadaşlar I neydi? Yani pilden çekilen akım üreticinin potansiyeli bölü Eşdeğer direnci eşittir R eş. Bakın seri bağlandığı için buradan sistemin R eş arkadaşlar, R eş R artı R'den bulunarak 2R olarak hesaplanır. Buradan I yerine formülde yerine yazacak olsam 10 kanununda üreticinin potansiyeli ve sistemin lambaların eşdeğer direnci 2R olduğundan pilden çekilen akım V bölü, yani burada şunu yapabilirim, 1 bölü 2 V bölü R'ye eşittir diyebiliriz. Gelelim ikinci pil sistemine. Burada R eşi bulacağım arkadaşlar. R eş paralel bağlandığı için 1 bölü R eşitleriz. 1 bölü R artı 1 bölü R'den bulabilirim. Buradan 1 bölü R eşten arkadaşlar 2 bölü R çıkar. R eşi çekecek olursam buradan R bölü 2 bulunur. Gelelim şimdi pilden ana kol akımına arkadaşlar. Ana kol akımına. Buna da I, buna I1 diyelim. Birinci sistem. Buna da I2 diyelim arkadaşlar. İkinci sistemdeki ana kol akımı I2 eşittir üreticinin potansiyeli ve tek üreteç çünkü buradan R bölü 2 dediğim zaman ters çevir çarparsam 2 çarpı V bölü R olur. Yani ikinci pilden çekilen akımımız 2 çarpı V bölü R'dir. Görüldüğü gibi bakın arkadaşlar I1'den 1 bölü 2 V bölü R akım çekilirken ikinciden 2 çarpı V bölü R. Yani arkadaşlar birinci pil ikinci pile göre daha geç biter. Çünkü akım ne kadar az ise bir pilden çekilen akım ne kadar az ise o kadar uzun ömürlüdür. Geldim arkadaşlar üçüncü pil sistemine. Dikkat edecek olursanız üreteçlerin paralel bağlanmasından V sistemin potansiyeli arkadaşlar V1 eşittir V2'ye, o da V'dir diyebiliriz. V volt'tur diyebiliriz. Dolayısıyla seri bağlanmış sistem olduğu için buradan R eşi de bulabilirim ben. R artı R'den gençler buradan R eş eşittir 2R bulunur. Gelelim şimdi sistemdeki ana kol akımına. Ana kol akımı neresi arkadaşlar? Burasıdır. Ana kol akımına ne diyeceğim? I3 diyeceğim. Dolayısıyla I3'ü buradan bulabilirim. I3 eşittir sistemin toplam potansiyeli ve arkadaşlar eşdeğer direncimiz de 2R'dir. Yani ana kol akımımız V bölü 2R'dir. Ancak dikkat edelim, her pil pilden çekilen iki tane pil paralel bağlı olduğu için her pil pilden çekilen akım arkadaşlar i'yi ben burada ne derim? Tekrar yarısını aldığım zaman buradan 1 bölü 4 V bölü R çıkar. Yine aynı şekilde buradan arkadaşlar 1 bölü 4 V bölü R çıkar. Görüldüğü gibi buradaki her pil diğerlerine göre daha geç biter diyebiliriz. Dikkat edelim. Ana kol akımını tekrar ne yaptım? Bakın burada ana kol akımı V bölü 2R ise her bir pilin üretmiş olduğu akım da bunun yarısıdır arkadaşlar. Şu değerin yarısıdır. O da 1 bölü 4 V bölü R eşittir. Gelelim buraya arkadaşlar.
Bakıyorum şimdi paralel bağlanmış bir sistem var. R eşini bulalım. Tabi paralel bağlı olduğu için 1 bölü R eşten bulacağız. 1 bölü R artı 1 bölü R'den bulacağız arkadaşlar. Buradan 1 bölü R eş eşittir diyorum. 2 bölü R'ye eşit olur. Buradan R eşi çekecek olursam gençler R bölü 2'dir. Gelelim üreticinin potansiyeline, sistemin toplam potansiyeline. V toplamı arkadaşlar artı eksi artı eksi olduğu için her bir üreticinin potansiyel toplamı eşittir. O da 2V'dir. Gelelim şimdi ana koldaki akımı arkadaşlar. Ona da ne diyelim? I4 diyelim. Buraya I4 4. sistem olduğu için I4 diyelim. I4'ü burada bulacağım. I4 eşittir V bölü R eş genel formülünden V toplam bölü R eşten V toplam 2V R eşittir R bölü 2'den o da 4 V bölü R çıkar. Yani her pilden çekilen akım 4 çarpı V bölü R'ye eşittir. Şimdi siz kıyaslayın arkadaşlar. En fazla akımı 4. sistemdeki piller veriyor. Yani dolayısıyla 4. sistemdeki pillerin tükenme süresi en kısadır. Uzunluk olarak bakıyorum şimdi arkadaşlar. Burada 1 bölü 2 V bölü R, 2 çarpı V bölü R. Her bir pilin ürettiği akım 1 bölü 4 veya her pilden çekilen akım 1 bölü 4 V bölü R. Burada ise 4 çarpı V bölü R oldu. Dolayısıyla arkadaşlar tükenme sürelerine göre kıyaslayacak olursam T3 en uzun süredir. Daha sonra arkadaşlar T birinci sistem, daha sonra ikinci sistem, en erken tükenen pil dördüncü sistemdeki pillerdir. Dolayısıyla arkadaşlar pillerin tükenme süreleri ne yapmış oldum? Kıyaslamış oldum. Yani burada şu anlam çıkar arkadaşlar. 3 nolu sistemdeki piller en uzun yanar. 2 nolu sistemdeki, 1 nolu sistemdeki piller biraz daha arkadaşlar yani bu şekilde kıyaslıyorum. Son sistem 4. sistemdeki lambalar ise arkadaşlar çok kısa sürede yanarak ne yapar? Piller bittiği için parlaklıkları giderek söner. Yani lambaların yanma süreleri 3. sistemde en fazla, sonra 1. sistem, sonra 2. sistem, sonra en sonda kaçıncı sistem arkadaşlar? 4. sistem olarak sıralayabiliriz bu güzel soruyu veyahut da genel örneği. Şimdi arkadaşlar gelelim konuyla alakalı örneklerimize, karma örneklerimize. Örnek 30'dayız. Bakın bir sistem var. R1, R2, R3 dirençleri verilmiş. Üreteçler iç dirençler önemsizdir. Yani arkadaşlar üreteçler iç dirençler önemsiz ise R eş burada nedir? 0 çıkar. Dolayısıyla dikkat edelim arkadaşlar.
Ampermetre devreye paralel bağlanmış. Ampermetre üzerine geçen ampermetrenin direnci yok denecek kadar küçük olduğu için arkadaşlar R3 direnci üzerinde akım geçmez. Dolayısıyla arkadaşlar buradan R eş bulunurken bakın seri bağlı iki tane direnç var. O da R1 artı R2 eşittir. O zaman 2 artı 6'dan ne olur? 8 ohm'a eşit olur. Gelelim E eş eşdeğer elektromotor kuvvetinden arkadaşlar. Eksi artı artı eksi artı eksi. O zaman mutlak değer içerisinde bakın artı eksi artı eksi 25 artı 20 fazla olanları artı alacak olursam buna eksi diyeyim arkadaşlar. Buradan E eş ne olur arkadaşlar? Parantez 45 eksi 5'ten 40 volta eşit olur. O da 40 volttur. Gelelim arkadaşlar devrenin akımına. I eşittir V bölü R eşten bulabiliriz Ohm kanununa göre. Buradan sistem potansiyeli 40 volt bölü R eş 8 ohm'dan arkadaşlar 5 amper olarak bulunur sistemin, yani veya ampermetre üzerinden geçen akım 5 amperdir. Dolayısıyla arkadaşlar bir nolu yargımız yanlıştır. Bir hemen ne yapalım? Eksi atalım. Devre toplam elektromotor kuvveti 40 volttur. Evet, 2 nolu yargımız doğru olduğunu burada ispatladık arkadaşlar. 2'ye artı atıyorum. R3 direnci üzerinden akım geçmez. Evet, 3 nolu yargımızı şöyle gösterelim arkadaşlar. Üşenmeden hemen ne yapalım? O parça devreyi çizelim şöyle. Buradan bir ne yapacağım? Ampermetre şu şekilde bağlayacağım arkadaşlar. Akımın takip ettiği yolu çizecek olursam arkadaşlar. Akım üst taraftan gelir arkadaşlar. Buradan akım gelir, I akımı. Buradan yoluna devam eder arkadaşlar. I akımının takip ettiği yolu bu şekilde ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Dolayısıyla R3 direnci içerisinde akım geçmez. Kısa devre olduğunu buraya kısa devre olur burası. Dolayısıyla arkadaşlar 3 nolu yargımız doğrudur. 3'e buraya artı tikimizi atalım. 2 ve 3 doğru. 1 yanlış, cevabımız D şıkkıdır bu güzel soruda. Şimdi değerli arkadaşlar yine bir devre parçası aldık. Öğretici devre parçalarına devam ediyoruz. Artı eksi artı eksi artı eksi. Bakın 3 tane üreteç ne yapılmış? Seri bağlanmış. Ancak dikkat edelim, üreteçlerin iç dirençleri ihmal edilmemiş. Şekilde verilen sistemde üreteçlerin iç dirençleri 1 ohm'dur diyor. Buna göre ampermetre okunan değer kaç amperdir diyor değerli arkadaşlar. Şimdi ampermetreden geçen akım ana kol akımıdır. O da V toplam bölü R eşten bulunur. Gelelim şimdi V toplam arkadaşlar. V toplam üreteçlerin sistemin toplam elektromotor kuvveti E E1 artı E2 artı E3'ten bulunur. Buradan V toplam eşittir. E1 20 diyorum artı 30 diyorum artı 10 diyorum. Bakın ters bağlanan üreteç var mı? Yok. Dolayısıyla buradan V toplam ne olur arkadaşlar? 60 volta eşit olur. Şimdi yazalım yerine I, bu devrenin ana kol akımı I V toplam bölü R eşten 60 bölü R eşi nasıl bulacağız? Evet, sıra geldi R eşi bulmaya. R eş eşittir. Bakın bir tane direnç var. 7 ohmluk. 7 artı üreteçlerin iç dirençlerine bakıyorum. Hepsi seri bağlandığı için 1 artı 1 artı 1 diyorum arkadaşlar. Dolayısıyla buradan 10 ohm olarak bulunur. Getirip burada yerine yazacak olursam arkadaşlar Ohm kanunun formülünde buradan 6 amper, yanlışımız olmasın, 20 30 10 daha artı eksi artı eksi artı eksi 6 amper olarak bulunur. Değerli öğrencilerimiz, A şıkkını 6'yı çevirerek A şıkkını işaretleyelim. Orada herhalde küçük bir kaçırma yapmışız. Hemen düzelttik. Bir daha bakalım. 7 1 daha 8 9 10. Eşdeğer elektromotor kuvvete baktığın zaman 20 30 daha 50 10 daha 60 61 10'dan 6 amper çıkar. Örnek OS1'den gelelim örnek OS32'ye arkadaşlar. Güzel bir sistem var. Devre parçası var. Şekilde R2 direnci üzerinden geçen akım kaç amperdir diyor arkadaşlar. R2 yani 8 ohmluk direnç üzerinden geçen akım kaç amperdir diyor. Şimdi bakın üreteçlere bakıyorum. 3 tane üreteç eşit potansiyelli paralel bağlanmış. Ve bu 3 paralel bağlı üreteç 10 voltluk 5 numaralı üretece seri, yine 4 numaralı E4 potansiyelli üretece seri arkadaşlar. Dolayısıyla kutuplarını yazmam lazım benim şurada kolaylık olması için çizdiğim şemada bu buraya eksi buraya artı diyorum. Buraya eksi buraya artı artı eksi artı eksi artı eksidir. Paralel bağlandığı için arkadaşlar buradan E eş 1 diyelim buraya. E eş 1 kaç volt eşittir? 60 volta eşittir. Dolayısıyla geldim buraya. Burası 10 volt arkadaşlar. E eş 1 kaç? 60 volt olarak bulduk. E4 de kaç volttu? 20 volta eşitti. Değerli öğrencilerimiz, eksi artı artı eksi eksi artı. Dolayısıyla genel formülden, çünkü ters bağlama var. Büyük olan kim? 60 volt. Diğer iki üreteç ters bağlanmış. Eksi artı artı eksi eksi artı. Dolayısıyla E eş 2 eşittir diyelim buraya. E eş 1 eksi 10 artı E4 eksi 20 artı E5 demişiz buraya ama buraya E eş diyelim. E eş 1. E eş 1 kaç volt arkadaşlar? 60 volt. Şimdi kapattım mutlak değeri E eş 2 eşittir diyorum. Mutlak değer içerisinde 30 volt olarak bulunur. Yani E eş buradan E eş D2 eşittir 30 volt bulunur.
Dolayısıyla tüm sistemin eşdeğer elektromotor kuvveti 30 volttur arkadaşlar. Gelelim şimdi ana kol akımını bulmaya. Ana kol akımı arkadaşlar I eşittir V toplam bölü R eşten bulabiliriz. Tabi gelelim önce R eşi bulmaya. Üreteçlerin iç direnci önemsiz. İşimiz kolaylaştı arkadaşlar. Dolayısıyla paralel bağlı iki tane direnç var. Ona da R eş 1 dedik. Pardon, bir tane de R3 direnci var sistemde. Önce R eş 1'i bulalım. Paralel bağlandığı için 1 bölü R eş 1 diyorum. Buraya eşittir. 1 bölü 8 artı 1 bölü 8'den arkadaşlar 1 bölü R eş 1 buradan 2 bölü 8 ise diyorum R eş 2 buradan 4 ohm olarak bulunur. Dolayısıyla R eş 1 R3 direncine seridir. R eş 2 R3 artı arkadaşlar nasıl bulacağız? R eş 1 miydi pardon, burası 1 olacak. R eş 1'den bulacağız. Dolayısıyla R eş değer direnç 2. Yani son durumdaki eşdeğer direnç. R3 kaç ohm arkadaşlar? 6 ohm olarak verilmiş. Dolayısıyla buraya ne yazıyorum? 6 yazıyorum. R eş 1. Kaç bulduk? 4 bulduk. Dolayısıyla burada 10 ohm olarak bulunur. Gelelim sistemdeki ana kol akımına. V toplam 30 volt olarak bulunmuştu. R eşit arkadaşlar 10 ohm olarak bulduk. Buradan kaç çıkar arkadaşlar? Buradan kaç çıkar? 30 bölü 10'dan 3 ohm amper olarak bulunur. 3 amper. Dolayısıyla ana kol akımı 3 amperdir arkadaşlar. R3, R2 direnci üzerinden geçen akım sormuş. Dolayısıyla şöyle bir düzenleme yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle düzenleme yaparsak değerli öğrencilerimiz, hemen düzenleme yapalım şöyle. Tekrar arkadaşlar şöyle yapalım. Birleştirelim burayı. Buraya bir tane daha direnç bağlayalım arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Dolayısıyla burası 8 ohmluk direnç. Burası 8 ohmluk direnç. Burası da 6 ohmluk dirençti. Ana kol akımımız arkadaşlar. Bir daha bakalım yanlışımız olması 60 eksi 20 40 30. Buradan 4 10 3 amper çıkar. Buradan gelen akım 3 amper arkadaşlar. Burada 2'ye ayrılır. 1.5 ampere dönüşür. Buradan geçen akım kaç amperdir? Yine ana kol akımı olduğu için 3 ampere eşittir. Dolayısıyla soruda arkadaşlar R kaç diyor burada? R 2 R2 direnci üzerinden geçen akım olduğu için 1.5 ampere eşittir diyebiliriz. Cevabımız A şıkkı olur soruda. Gelelim 33 nolu örneğimize arkadaşlar. Güzel bir soru yine sizlere beraber. Şekilde kurulan elektrik devresinde üreteçlerin iç dirençleri sıfırdır. Buna göre A1 değeri 6 amperdir.
A değeri yani 7 ohmluk dirençten geçen akım 10 amperdir diyor. Devrenin eşdeğer direnci 12 ohm'dur diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım üreteçlere bakıyorum. Üreteçlerin kutuplarını artı eksi artı eksi artı eksi şeklinde sıralamamız gerekir. Bakın yine artı eksi. Dolayısıyla bakın burada paralel bağlı 3 tane ne var? Görüldüğü gibi arkadaşlar 3 tane pil var. Her bir pilin potansiyeli bu sistemdeki E eş 1'e eşit, o da 30 volta eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla burada artı, burada eksi, artı eksi olduğu için bu sistemin eşdeğer elektromotor kuvvetini bulacağız şimdi. Ona da E eş 2 diyelim. 20 artı 30. Bakın dikkat edelim, artı eksi artı eksi, ters bağlama yok. Buradan 50 volta eşit olur. Gelelim sistemin eşdeğer direncine arkadaşlar. R1 direnci bakın burada 7 ohmluk direnç burada kısa devre olur. Çünkü akım arkadaşlar akım bu şekilde I akımı gelir. Buradan yoluna devam eder arkadaşlar. Buradan akım geçmez. Bu şekilde yoluna devam edecektir. Dolayısıyla devrenin eşdeğer direncini ben buradan bulmak zorundayım. Başka direnç yok gördüğümüz gibi. Buradan R eş eşittir diyorum. R eş bir tane çünkü artık başka R eş bulmayacağım. Paralel bağlı olduğu için buradan 1 bölü R eş eşittir diyelim. 1 bölü 10 artı 1 bölü 10'dan arkadaşlar. Buradan 1 bölü R eş değer direnç 2 bölü 10'dan buradan R eş eşittir arkadaşlar. Kaç çıkar? 5 ohm'a eşit olur. Gelelim sistemdeki ana kol akımına arkadaşlar. I eşittir veya toplam bölü R eşitten bulabilirim. Sistem toplam potansiyeli 50 volt. Üreticinin ürettiği elektromotor kuvvet, eşdeğer elektromotor kuvvet, eşdeğer direnç 5 ohm olarak bulunmuş. Buradan 10 amper olarak bulunur değerli arkadaşlar. Dolayısıyla A değerimiz 10 amperdir. Doğrudur. Bir de A1 verilmiş burada. Bakın arkadaşlar 3'e ayrılacak burada ana kol akımı. Ana koldan geçen akım 10 amper ise A1'den geçen akım 6 amper değildir. Orada bir yanlışlık var. Dolayısıyla burada bir yanlıştır arkadaşlar. 2 nolu yargımız doğrudur. Çünkü bu ana kol akımı 10 amper. Buradan 1, 2, 3'e ayrılacak. Dolayısıyla buradan her bir arkadaşlar üreteçten geçen akım 10 bölü 3 ampere eşittir diyebiliriz. Yani dolayısıyla şu görülen seri bağlı, paralel bağlı üreteçlerin üreteçlerin çekilen akımlar da 10 bölü 3 ampere eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar 2 nolu yargımız doğru dedik. 1 nolu yargımız yanlıştır. Devrenin eşdeğer direnci 12 ohm'a eşit demişler arkadaşlar. Eşdeğer direncimiz 5 ohm'dur.
3 nolu yargımız yanlıştı. Buraya eksi atalım. Yalnız 2 arkadaşlar. E şıkkında yalnız burada yalnız 2'yi de ekleyelim. Yanlışı sormuş. 1 ve 3 yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır bu güzel soruda. Evet, örnek 34 numaralı soruya geldik arkadaşlar. Bu örneğimizde bir sonraki video dersimizde çözerek yolumuza devam edelim arkadaşlar.